Buradan döver geri.
Abi atlıyor abi, yukarıda atladı. Atladı. Ben de aldım iki tane çocuğunu. Var oraya değil.
Var mı? Var mı?
Var mı?
Var. Bulamadım.
Yok abi. Ya bir yeri kuru bir yeri yaş bura.
Tamam, şu ortadan ikiye bölmeye çalışıyorum. Gel sen, sen. Al buradan hem video al.
O hiçbir şey yapmıyor. Görüşürüz gel, görüşürüz.
Dur oğlum, dur lan, dur. Dur.
Baba sık sık. Tamam tamam, orada yakalayamazlar, tamam. Git oğlum git. Git, aferin. Tamam. Kurtuldu.
Gitti ya, yakalayamaz onu.
Hı, güzel.
Ya arkadaşlar size kim haber verdi?
Ee, bundan iki saat önce köpeklerin havlamasıyla burada yani yabani bir hayvan olduğunu fark ettik. Köyden birinin haber vermesiyle gelip baktığımızda vaşak olduğunu gördük. Ee, ben bu köyde yaşıyorum. Hayatımda ilk defa e, burada bir vaşak görüyorum. Pek yani rastlamadık şimdiye kadar, hiç rastlamadık desem doğrudur. Ee, daha sonra e, milli parklara haber verdik. Ee, arkadaşlar geldiler, müdahale ettiler ve e, hayvan kurtuldu. Çünkü ağacın üzerine çıkmıştı. Köpekler bırakmıyordu bir yere git, gitsinler. E, milli parklardan ekipten arkadaşlar geldiler. E, onlar çünkü daha iyi, e, bu işe daha hakimler. E, müdahale sonucunda hayvan kaçıp kurtulmayı başardı. E, bir şey daha söylemek istiyorum. E, vaşak biliyorsunuz e, nesli tükenme tehlikesi altında dünyada korunan türler arasında. E, koruyalım bunu.